Öncelikle ben koniyi bahsedeyim size. Şimdi açık haliyle konuşalım. Kapalı haline geçiş yapalım. Ana kol doğrusu burası arkadaşlar. Ana doğru, ana kol doğrusu diye geçer. A, B, C olarak alalım. A, B, C olarak alalım. Şimdi arkadaşlar, şu da rulo haline gelip kapandığında, şöyle kıvırdığımızda külah oluyor. Külah olduğunda da arkadaşlar kapanmış hali şu şekilde görebiliriz. Şurada bir R var. Oraya aynı zamanda buranın R'si diyebiliriz. Neden? Biz bunu kapattığımızda aşağısı boş kalacak. O boş kalan kısma bu kapakçık yerleşecek. Silindirin oluşma mantığıyla aynı. Sadece tek bir noktada kıvrılma söz konusu olduğu için koni şekline bürünüyor arkadaşlar. Şimdi şuraya alfa diyelim. Öncelikle arkadaşlar şu yayın uzunluğunu, B C yayın uzunluğunu nasıl buluruz? B C yayın uzunluğunu. Neydi? Çevresinin alfa bölü üç yüz altmış kadar. iki pi A merkezli yarıçap L alfa bölü üç yüz altmış. Peki bu kime eşit arkadaşlar? Sonuçta bu yay uzunluğu bu kapakçıya denk gelecek. O zaman iki pi R'ye eşit. Buradan iki pi'ler gider. Alfa bölü üç yüz altmış arkadaşlar. L'yi de buraya attığımda R bölü L bağıntısı elde edilmiş olur. Bunun mantığı şu. Yarıçapla ana doğru arasındaki bağıntı açıyla alakalı arkadaşlar. Aralarında bu şekilde bir bağıntı söz konusu. Çünkü buradan yarıçapa, ana doğruya, açıya ulaşabiliyorsunuz bu bağıntıyı kullanarak. Nasıl geliştiğini gördünüz. Şimdi şuradan bir yükseklik indirelim. H. Hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Piramit olduğu için bölü üçü unutmuyoruz arkadaşlar. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü üç. Zaten şu üst kısmın alanı silindirin alanıydı. Yuvarlak içine aldığı. Bölü üç koninin alanına geliyor arkadaşlar. Şu şekli mesela şöyle tamamlamış olsaydınız bir silindir elde edilmiş olacaktı. Ha, bu üçte birlik kısmı mı o silindirin? Hayır. O şekilde düşünmeyin demiştim. Bu bölü üçün e, nereden geldiği farklıydı arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim.
Yanal alan. Yanal alan. Yanal alan tabanı hariç şu alan aslında. E bu alanı da nasıl buluruz arkadaşlar? Pi L kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. E bunun üstüne bir de bu kapakçığın alanını eklediğimde tüm alana geçebiliriz. Pi L kare alfa bölü üç yüz altmış artı pi r kare. Bu da tüm alanı verir arkadaşlar. Ee, şöyle föyde de dikkat ettiyseniz oraya geçelim. Zaten onlar şurada verilmiş. Yanal alan pi r l arkadaşlar. Bu hale geliyor. Ee, A A üssü yayından da şu dediğim formülü elde ediyorsunuz. Şu formülü elde ediyorsunuz. Yanal alanda da alfa bölü üç yüz altmış yerine, hani hocam e, burada yanal alan pi r r gibi gözüküyor. Alfa bölü üç yüz altmış yerine R L yazarsanız şurada, R L yazarsanız L'nin biri gitti. Pi L R kaldı. Aynı yere köydeki formüle geçiş yapabilirsiniz. Konuyla anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Ee, örnek altıdan şimdi yapmaya başlayalım. Ben tahtayı silerken siz uğraşın isterseniz. Formülleri kullanacağız. Şimdi taban yarıçapı üç santimetre. Taban yarıçapı üç. Ana doğru üç kök beş. Koninin hacmini soruyor. Arkadaşlar koninin hacmi için yüksekliği lazım. Pisagor'dan dokuz kere beş kırk beş. kırk beşten dokuz çıkar otuz altı. Karekök içinde altı diye yüksekliği bulmuş oluyoruz. E formül neydi? Taban alanı çarpı üç kere üç dokuz pi yükseklik altı bölü üç. O da on sekiz pi aradığınız cevap arkadaşlar. Taban alanı pi r kare dokuz pi çarpı yükseklik bölü üç eşittir hacmi vermiş olur. Örnek yedi arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Dik koninin hacmi yüz pi'ymiş. O B de beşmiş. Soruyu üstüne yazalım arkadaşlar. Bu soruyu isterseniz üstüne yapalım. Şöyle.
Şimdi hacmi yüz pi ise şurayı da bize beş vermiş. beş vermiş. Peki hacim neydi? yüz pi eşittir taban alanı çarpı taban alanı pi r kare yirmi beş pi. Şurası da arkadaşlar yüksekliğimiz değil mi şurası? Şu yüksekliğe de h diyelim. Buraya da h diyelim. Çarpı h bölü üç. Pi'ler gitti. yüz yirmi beşe böl dört. üç kere dört h on iki. E, h on iki ise arkadaşlar beş, on iki, on üç üçgeni çıktı. Burası on üç oldu. Peki bize sorulan ne? Koninin yanal alanı. Yanal alan neydi? Pi, R, L. E beş kere on üç, altmış beş pi aradığımız cevap arkadaşlar. Devam edelim. Önce yüz pi'yi nasıl kullandık? Hacme eşitledik. Yüksekliği çektik. Yükseklikten Pisagor'dan ana doğruyu çektik. Ana doğruyla yarıçapın çarpımı pi r l yanal alanı veriyordu. Az önce de şurada yukarıda bahsetmiştik. Şurada pi r l arkadaşlar yazıyor zaten. Oradan cevabı ulaştık. Evet, geçelim sıradaki sorumuz. Tahtada yapalım bu soruyu. Biraz farklı bir yorumu var çünkü bu sorunun. Gergin ip sorusu. Şimdi arkadaşlar elimde bir koni var. Çapı iki. Çap iki. Ana doğru üç. Ve şöyle bir tane P ipi. İp sarılmış değil mi? Saran bir ip var. A'dan başlıyor. Yine A'ya geliyor. A'ya geliyor. Uzunluğu en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz böcek soruları, karınca soruları, ip soruları, yüzeyin üzerinde bir şeyler hareket ediyor, gidiyor, bir yere ulaşıyor. Piramit, prizma fark etmeksizin. Hepsinde açık şekillerini, halini düşünmeniz lazım. Bu şekillerin açık hali. Açalım.
Şurası alfa. Ana doğru üç. Ana doğru üç. İpin gergin hali. Ben bunu açtığımda en az uzaklığı şu olmayacak mı? İşte burası en az uzaklığı. Şöyle düşün. İpi açıyorum. Şu ipi ben en az diye buraya alabilirim. En az diye buraya alabilirim arkadaşlar. Tamam mı? Ha çünkü soruda en çoğu sorsaydı farklı cevaplar türetebilirdik. Yani fazla fazla olanı nasıl alabilirdik diye arkadaşlar A'dan A'ya gidiyorsa e, ben bunu mecburen açtığımda yine A'dan A'ya, yani şuraya A üssü dersem açılmış halinde de A üssü beni karşıda bekleyecek. E, mecburen size sormak istediği yer şurası olmuş olacak. Peki alfaya nasıl ulaşırım? Şimdi hatırlıyorsanız bir tane formülüm vardı. Açı, ana doğru, yarıçapla bağıntı. Bir bağıntım vardı. R bölü L alfa bölü üç yüz altmış. Çap iki. E, çap iki ise yarıçap bir. L üç alfa bölü üç yüz altmıştan üç de üç yüz altmış gider. Alfa yüz yirmi derece. E arkadaşlar ikizkenar üçgen olup yüz yirmi ise özel bir üçgendi bu. Hatta doksan altmışlardan da yapabilirsiniz. Burası kaç çıkar? Kök üç katı kadar çıkardı. Ve cevabımız üç kök üç işaretleyebiliriz. Yorum burada bu olmalıydı. Böcek sorularına benziyor karınca sorularına. Arkadaşlar dikkat edin yani o tarz sorulara. Dönme soruları. Şimdi arkadaşlar dönme sorularını daha önce silindirde kare dikdörtgeni döndürüyorduk. Silindir oluyordu. Şimdi üçgensel yüzeyleri döndürdüğünüzde de üçgensel yüzeyleri döndürdüğünüzde bir hacim kazandığınız için o hacim koniye dönüşüyor. Nasıl? Elimde şöyle bir üçgen var. A, B, C. Diyelim ki A C etrafında şu ucu tutturdum, şöyle döndürdüm. Şöyle dönecek. Şurası yükseklikse, şöyle dönecekse arkadaşlar, Şöyle iki tane koni oluşmaz mı? Koni bir, koni iki. Şurası da neyimiz bizim? Yarıçapımız. H yarıçap oldu aslında baktığımızda. Şuralarda yükseklik oldu bakın. H bir, H iki. Şimdi K bir konusu, konisini ele aldığımda şuraya D dersem, D, D. Şurası H bir. Şurası da arkadaşlar H, H. İşte bu K bir konusu farz edelim. K bir konisinin oluşumu. Olay önce bir A B C üçgeniyle başladı. Ondan sonra arkadaşlar dönme A C yönündeydi. A C yönünde dönme var dedik. Şekli döndürdük. E sonra oluşan şekli koni oldu. Ama iki farklı ayrı ayrı koni oldu. Çünkü şu şeklin anlatımını, tanımını biz vermedik. Ama ortadan kestiğinizde iki ayrı koni olacağı için farklı işlemlerle ikisinden hem hacme hem yanal alanlara istediklerine ulaşabilirsiniz. Yani e, üçgenin dönmelerinde neler oluştuğunu gördük. Konilerin nasıl oluştuğunu arkadaşlar bu şekilde belirliyoruz. Dönmeler devam etsin. Örnek dokuzdan biz tam bunun sorusu yapalım birlikte. Okuyun benden önce soruyu mutlaka. doksan, on beş, burası da yetmiş beş olur. Burası dört. Arkadaşlar doksan on beş yetmiş beş üçgeninde soru bize B C etrafında yüz seksen derece döndürülürse, B C etrafında döndürülürse, üç yüz altmış derece döndürülseydi tam bir küre oluşurdu. Şey küre diyorum. Koni oluşurdu. İki ayrı koni. E biz sanki tammış gibi döndürüp yüz seksen derece soruyor. Yarısını alacağız arkadaşlar. Yapacağınız işlem bu kadar aslında. Devam edelim şimdi, birlikte yapalım. on beş yetmiş beş üçgeninde taban dört ise yükseklik dörtte biri kadar oluyordu. bir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde döneceği için şuradan bir bir kadar daha alalım. Şöyle İki tane koni oluşacak arkadaşlar. Şimdi birinci koninin yüksekliğine H bir diyelim. İkinci koninin yüksekliğine H iki diyelim. Şimdi tüm, tüm hacmi hesaplıyormuş gibi davranıyorum. Sonuçta H bir artı H iki ne olduğunu biliyorum ben. dört. Soru onu vermiş. Tüm hacmi bulsaydım üç yüz altmış derece gibi davranıyor olacaktım. Ama bana yüz seksen derece dönüş var diyor. Tüm hacmin yarısını alacağım. bir bölü iki ile başlayacağım. Önce buranın hacmi V bir, buranın hacmi V iki olsun. V birin hacmi yandan baktığınızda yarıçap bir. bir, birin karesi çarpı pi çarpı arkadaşlar yükseklik H bir bölü üç artı bu V birin hacmi. V ikinin hacmi kapattığımızda yine yarıçap bir pi, pi r kare çarpı yükseklik H iki bölü üç. Bu da V iki. Yarısını aldım yüz seksen derece dönüyor diye. Buradan işlemimize devam edelim. Fark ettiyseniz ikisinde üçler ortak. Üçleri dışarı atabilirsiniz. bir bölü üç parantezini aldığınızda bir bölü iki, bir bölü üç dışarı geldi. Pi'ler de ortak. Pi'yi de dışarı aldığınızda içeride H bir artı H iki kaldı. H bir artı H ikiyi de soru dört vermişti. dört pi bölü altı. O da arkadaşlar cevaplarda öyle olmuyor zaten. Sadeleşti. iki pi bölü üç Bursa aradığımız cevap. Yarısını istediği için yarısının hacimlerine tek tek ulaşmış olduk arkadaşlar. Küre. Evet. Küreye girmiş olacağız şimdi de. Bu konulardan sonra analitiğe geçeceğiz arkadaşlar. Doğrunun analitiğiyle başlayacağız. Noktadan başlayacağız önce noktanın analitiğiyle. Sonra doğru, doğrunun analitiği olarak devam edeceğiz. Şimdi gelelim küre.
Merkezi alalım. Şimdi arkadaşlar küreden bir tane yarıçap çizdim. Bir tane daha yarıçap çizdim. Bir tane daha yarıçap çizdim. Görsel olarak sanki üçü birbirine benzemiyor ama hepsi de aynı R. Çekirdeği düşünün dünyanın. Dünyanın çekirdeğinden kutuba bir tane doğru yollayın. R. Ekvatorun sınırlarına bir tane yollayın. R. Herhangi bir yere, yüzeye yollayın. R. Eğer şekli hacimsel olarak üç boyutlu tasarlayıp hayal ederseniz, merkezden çıkış noktalarına ulaştığınızda hepsinin gerçekten bir R belirttiğini daha rahat algılayabilirsiniz arkadaşlar. Hacim dört bölü üç pi r küp. Alan dört pi r kare. Normalde yine ne kadar türev konusu kalktı. Hacmin birinci türevi alanı verir arkadaşlar. Böyle bir de bağlantı vardır. Normalde buranın türevine geçtiğinizde buraya gelirsiniz. Bizi çok ilgilendirmese de yorumlarda çıkardı bazen. Neyse ki o konulardan kurtuldunuz. Şimdi dört bölü üç pi r küp, dört pi r kare. Yüzey alanı. Küre yüzeyinin alanı arkadaşlar. Hacim artık bir demir bilyenin komple içi dışı kapladığı alan gibi düşünebilirsiniz. Hacim de işin içine girdiğinde bu formüllere de e, baktığınızda geçmişe küre sorusu çok gelmiş. Hep küre kendi adından bahsettirmiş. O yüzden küreye dikkat edin derim arkadaşlar. Çünkü kürenin şöyle bir özelliği var. İçine silindir oturtturabilirsiniz. Dikdörtgen prizması, kare prizma, küp, e, farklı yani bir kür, e, koni, e, kürenin içine aldığı şekillerden kaynaklı iç içe farklı konuları çağrışım yaptıran bir şekil. İçinde bu hacmi bir şekilde barındırıyor. Diğer şekilleri de içine aldığı için e, ne olmuş oluyor? Soru zenginliği kazanıyor küre. E, bu yüzden her sene ister istemez küre adından bahsettiriyor. Şimdi birinci sorudan örnek ondan başlayalım küreyle olan. Yarıçapları üç santimetre ve iki santimetre olan iki küre eritilerek. Şöyle düşünelim. üç santimetre olsun arkadaşlar. Bir de iki santimetre, R üç, R iki. Bunlar diyor e, eritilerek diyor iki küre, şey gibi düşünün, altın küre bunlar. Altın küre. Ve bizden bu küreler eritildiğinde R'si bir bölü iki olan kaç tane bu kürelerden elde edebiliriz diyor. Şimdi amacımız burada arkadaşlar bunu bunun içine sıkıştırmak değil. İlla arada hava boşlukları kalır. Temas etmeyen yüzeyler kalır. Yani ben bu küreden bir tane koysam, şuraya bir tane koysam şu alanı dolduramayacağımı çok iyi biliyorum. Şu alan boş kalacak. Eritilme söz konusu olduğu için ne yapacağız? Buranın hacmini bulacağız. Buranın hacmini bulacağız. Buranın hacmi, buranın hacmi, buranın hacmini bulacağız. Acaba bu hacim içinde bu hacimden kaç tane çıkar? V bir artı V iki bölü V üç. Ulaşmak istediğimiz yer bizim burası. Önce V biri bulalım. dört bölü üç pi r küpten üçün küpü yirmi yedi. yirmi yedi ile üç gider. otuz altı pi arkadaşlar. Bunu bulalım. dört bölü üç pi ikinin küpü sekiz otuz iki pi bölü üç. otuz iki pi bölü üç. Geldi oradan da. Şimdi topladığınızda bunları üç kere otuz altı yüz sekiz. otuz iki daha yüz kırk pi bölü üç bölü bunun hacmini hesaplamadık. dört bölü üç pi bir bölü ikinin küpü bir bölü sekiz. dört ile sekiz gider. Pi bölü altı buranın da hacmi gelir arkadaşlar. Acaba yüz kırk pi bölü üçlük hacmin içinde kaç tane pi bölü altılık hacim gezer? Pi'ler gitti. üç ile altı aynı tarafta gitti. iki takla attı. yüz kırk kere iki. iki yüz seksen tane küçük küreciklerden elde edebilirmişiz. Cevap Edirne arkadaşlar. Evet. Kürenin bir düzlem ile ara kesiti dairesi. Bunu da disk gibi düşünün arkadaşlar. Sanki e, küreyi fırına attınız, fırına attınız, bıçağı aldınız. İşte tek tek şuradan kestiniz, bir dilim ya da disk çıkarttınız. Fırından tepsi alır gibi buradan bu diski çıkardınız. Bu disk aslında elinizde bir daire olmuş oluyor.
Bu dairenin de ister istemez içinde kapladığı alandan dolayı yüzey alanı olarak karşınıza çıkıyor. E, kesitten bahsettiği bu. E, bu kesitleri çoğaltabilirsiniz. En büyük kesit ne olur burada? Eğer eşit kenarlı almış olsaydı şuradan çıkarttığımızda hani kalınlık olarak ekvatordan geçen kesit en büyük olurdu bu soru için arkadaşlar. Şimdi bu soruda verilenleri kullanalım. Verilenleri kullanalım tek tek önce. Şimdi yüz pi kürenin merkezinden, şimdi alanı yüz pi diyorsa arkadaşlar alan yüz pi yani dört pi r kare yüz pi ise pi'ler gitti, yüzü dörde böl, r kare yirmi beş ise r beş. Buranın beş olduğunu bulduk. Kürenin merkezinden dört birim uzaklıkta bir düzlem kesiliyor. dört birim uzaklıkta. Buna göre diyor, ara kesit dairesinin alanını soruyor. Bunun alanını soruyor arkadaşlar bize. E şimdi yarıçap beş ise şu çizdiğimde yarıçap olmuyor mu? E bu da beş. E bize de şunun yarıçapını bulacağım ki soru bitecek. E ne çıktı? üç, dört, beş üçgeni çıktı. Yani bu daire kesitinin yarıçapı üç çıktı. E bana bunun alanını soruyor. E üç kere üç dokuz pi. Pi r kareden cevabımız Bursa arkadaşlar. dokuz pi. Burada amaç yarıçapı bulduktan sonra dört birim uzaklıkta benim bu yarıçapı nasıl kullanmam lazım buranın yarıçapına ulaşmam için? İşte şu çizdiğim de sonuçta sınıra ulaşacağı için burada bir yarıçap. Fark ettiyseniz hani demiştik farklı yarıçaplar oluşturabiliyorsunuz tüm sınırlara ulaşacak şekilde. İşte bu yarıçapı bu şekilde kullandığınızda şurada bir üç, dört, beş üçgeni ortaya çıkıyor. üç de zaten kesitinin yarıçapı olan bir daire olmuş oluyor arkadaşlar.